Buharlaşma bir maddenin sıvı halden gaz hale geçmesidir. Buharlaşma olayı sıvının yüzeyinde gerçekleşir. Yavaş yavaş devam eder. Bu sırada baloncuklar oluş, oluşmaz ve olay sessiz gerçekleşir. Her sıcaklıkta olduğu gibi hava akımıyla hızlanır. Bu olay bu olay gerçekleşirken sıvıda soğuma olur ve sıcaklık sıvının her yerinde aynı olmayabilir. Kaynama olayı sıvının tamamında ve hızlı bir şekilde gerçekleşir. Bu, bu sırada baloncuklar oluşur ve fofurdama sesi ge- gelir. Kaynama oluşurken sıcaklık sabittir ve sıvının sıcaklığı tama- tamamında aynıdır. Olay gerçekleşirken sıvı soğumaz ve dışında düzen, düzenli olarak ısı alışverişi gerçekleşir.